Dostlarım selamlar. Kripto Alfa kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlerle birlikte yeni bir ön satış projesi olan eTukTuk isimli projeyi inceleyeceğiz. Videomda anlatacaklarım kesinlikle ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Dilerseniz projemize incelemeye geçelim. Arkadaşlar, eTukTuk isimli projenin konusu yeşil yapay zeka devrimine katılın. TUK tokenlerini satın alın ve kazanmak için stake edin diye bir slogana sahip. eTukTuk'un genel amacı yapay zeka ile entegreli bir proje. Bunu yeşil yani çevreci bir statüye bağlamışlar. Dilerseniz inceleyelim. TUK token ön satışımızla eTukTuk sürdürülebilir ulaşım devrimine katılın. eTukTuk hemen yatırım yapmanıza ve kazanmanıza olanak tanıyan yapay zeka ile entegreli çevre dostu ulaşımın geleceğidir. TUK tokenleri satın alın ve bugün ödül kazanmaya başlayın diyor. Burada web sitesi üzerinden teknik dokümanlarını inceleyebiliriz. Burada da denetim audit raporlarını görüyoruz. Burada white paper'ına baktığımız zaman eTukTuk'un yapay zeka ile entegreli bir ulaşım tokeni olduğunu görebiliyoruz. Burada Coinsult üzerinden yapılmış manuel audit raporlarını da görebiliyoruz. Bunun dışında bu kısımdan white paper'larını inceleyebiliyoruz. Projenin konusu, gidişatı ve bundan sonraki yol haritalarını, token ekonomilerini, her şeyini bu white paper üzerinden detaylı bir şekilde görebiliyoruz. Dilerseniz hakkında kısmına bir göz atalım. eTukTuk nedir? eTukTuk gelişmekte olan ülkelerde ve nihayetinde dünya çapında ulaşımda devrim yaratacak yapay zeka destekli sürdürülebilir bir ulaşım çözümüdür. eTukTuk blok zinciri tarafından desteklenen yarının şarj altyapısını inşa ediyor ve bu ön satış dünyayı değiştirmeyi amaçlayan bir projeye yatırım yapma şansınız diyor. Herkes için daha iyi ve sürdürülebilir bir geleceğin parçası olmak için olağanüstü fırsatı kaçırmayın.
Buradan yolculuğu izleyebilirsiniz web site üzerinden. Buradan YouTube üzerinden bir tanıtım filmi vermiş projeyle alakalı. Buradan detaylı bir şekilde izleyebilirsiniz. eTukTuk ağını genişleterek TUK kazanın diyor. Nasıl yaparız? Yani nasıl TUK kazanabiliriz? Yapay zeka odaklı verimlilik. TUK tokeni yapay zeka odaklı kripto gelişmelerine güç vererek daha az trafik ve minimum yakıt tüketimi için rotaları optimize eder ve sürdürülebilir taşımacılığı teşvik eder. Çevre dostu yenilikler, TUK yapay zeka araştırmaları yoluyla yeşil ulaşımı destekleyerek token ön satışı çabalarını çevresel hedeflerle uyumlu haline getirir. Akıllı altyapı, TUK tokenleri yapay zeka destekli blok zinciri kullanarak akıllı ulaşım sistemlerine öncülük ediyor ve yeşil girişimlerin gerçek zamanlı olarak iletiyor diyor. Burada yatırımcıları ve partnerleri var. Burada CMG, MinSwap, Cyber Connect, Galxe, Link, ATF Capital'le görebiliyoruz web site üzerinden. Nasıl satın alınır ve stake edilir kısmı var. Nasıl satın alınacağını söylüyor. Burada Web 3 uyumlu bir cüzdan gerekiyor. Örneğin MetaMask veya Trust Wallet olabilir. Masa üstü için burada MetaMask'ı kullanabilirsiniz diyor. Gerekli olan birimler de BNB, Ethereum, USDT veya kredi kartı ile de alım yapabileceğinizi söylüyor. Burada ikinci adım olarak TUK kazanmaya hemen başlamak için tokenlerinizi stake ediniz. Yani kitleyiniz anlamında diyor. Size TUK ödül verelim. Yani satın aldığınız, kitlemeye başladığınız andan itibaren tokenlarınızın sayısı da artmaya devam edeceğini buradan görebiliyorsunuz web site üzerinden. Şimdilik yalnızca BNB akıllı zincir ağında kullanılmaktadır. Yani BNB ağında olan bir token. Burada eTukTuk oyna kazan oyunu geliştireceklerini de söylüyorlar. Roadmap'lerine gelirsek burada 4 aşamalı bir roadmap'ler var. Burada neler yapacaklarını ve neler yaptıklarını bahsediyorlar. Burada CEX'lerde, merkezi borsalarda listeleneceklerini söylüyorlar. İlerleyen zamanlarda da projeyi geliştireceklerini söylüyorlar. Burada ekiplerini görüyoruz.
Burada sıkça sorulan sorular kısmına baktığımız zaman TUK token nedir? TUK BNB akıllı zincir üzerinde maksimum 2 milyar arz olan bir BEP20 token olduğunu söylüyor. TUK token eTukTuk ekosisteminin bel kemiği olan blok zincirleri native tokenidir. Sözleşme adreslerini burada görebiliyorsunuz. Neden TUK token sorusu burada yöneltilmiş. TUK tokeni holderlar için power staking şeklinde uzun vadeli ödüller sağlamaktadır. Yani uzun süreli bir kazanç oluşabileceğini buradan söylüyorlar. Burada iletişime geçme kısmı var. Burada da yasal dokümanlar, toplulukları, site dokümanları mevcut. Şimdi şuradan size staking kısmını da göstereyim. Cüzdanınızı bağlamanız gerekiyor. MetaMask cüzdanınızı bağladıktan sonra buradan stake edebiliyorsunuz. Dilerseniz ilk önce nasıl alınacağını bir göstereyim. Ondan sonra stake kısmını da göstereyim. Cüzdanınızı bağladıktan sonra BNB ile almak istiyorsanız buraya kaç BNB'lik alacağınızı yazıyorsunuz arkadaşlar. USDT cinsinden de alabilirsiniz. BNB olarak da alabilirsiniz veya kredi kartıyla da alabilirsiniz. Bunun dışında Ethereum ile de alabiliyorsunuz. Cüzdanınız Ethereum ağındaysa eğer. Ethereum ağına çektikten sonra burada Ethereum USDT'si veya Ethereum'un kendisiyle alabiliyorsunuz. Cüzdanınız otomatik olarak düşüyor. Şu ana kadar satılan tokenların miktarı, kaç gün satış kaldığını buradan görebiliyorsunuz. Burada satın aldığınız tokenları gösteriyor. Burada da kaç adet stake edilebilir onu gösteriyor. Cüzdanı bağlayıp satın aldıktan sonra staking kısmına geliyoruz. Buradan stake et dediğimiz zaman burada yıllık bazlı alabileceğimiz ödülleri bize gösteriyor. Burada da bağladığımız süre boyunca kazandığımız ödülleri talep edip ödüllere alabiliyoruz. Bunun dışında da stake edilen tokenleri geri çekebiliyoruz. Buradan cüzdan bağladıktan sonra tabii ki bu işlemler. Bunun dışında buradan sosyal medyalarını görebiliyoruz. Telegramları var, YouTube kanalları var, Twitter'ları var. Buradan projeyi de takip edebiliyoruz.
Açılmasını bekliyoruz. İşte gördüğünüz gibi Telegram grubu, bura YouTube kanalları, burada Twitter hesapları. Bunun dışında birçok dilde dil destekleri var. Buradan da istediğiniz dili seçebiliyorsunuz. O dilde de işlem yapabiliyorsunuz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.